Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin rivayet ettiği hadiste Allah Teala şöyle buyurdu.
Dünya ile vedalaş ve ölüme hazırlan. Bil ki ben bir kulu sevdiğimde dünyayı ondan uzak tutar ve onu ahiret için çalıştırırım. Ona dünyanın kusurlarını gösteririm, böylece ondan sakınır, cennet ehlinin amelleri ile meşgul olur. Ben de bunun üzerine onu rahmetimle cennete dahil ederim. Bir kuluma da buğz edersem ona beni bıraktırır, dünya ile meşgul eder ve dünya ameli için çalıştırırım. Böylelikle ateş ehlinden olur. Onu cehenneme dahil ederim. Ey Ademoğlu, uzun bile olsa her ömür fanidir. Tıpkı bir gölgenin uzantısı gibi kısacık bir an durur. Fakat bir daha geri dönmemek üzere kaybolur gider. Ey Ademoğlu, seni yaratan benim, sana rızk veren de, sana can veren de, senden canını alacak olan da benim. Yine seni diriltecek olan ve hesaba çekecek olan da benim. Sen kendine herhangi bir yarar yahut zarar vermeye, hayata, ölüme ve dirilmeye sahip olmadığın halde işlediğin kötü işlerin karşılığını göreceksin. Ey Ademoğlu, bana itaatte bulun ve bana hizmet et. Rızkın için endişe etme. Ben onun için sana yeterim. Senin için bizzat benim karşılayacağım şeylerin derdini kendine yük etme.
Bu videoyu izleyen, beğenen, sevdikleri ile paylaşan, yorum yapan ve bunun gibi daha fazla video için takip eden herkesten Allah razı olsun. Unutma, hayra vesile olan hayrı yapan gibidir.